Chelsea.
Chelsea'den bana beş tane topçu saysana.
Chelsea'den sana beş tane topçu. Ballack, Malak, Yalak, ne bileyim ben şimdi, sen de bana öğretmen misin burada?
Amirim otopsi sonuçları akşam gelecekmiş. Doktor isterseniz s**bilirsiniz dedi.
S**mez miyiz ya? Koşarak s**eriz.
Bu gördüğünüz şey bir ya.
Böyle bir şey nasıl olabilir?
Çabuk söndü. Beni papucunun ucuyla eze eze gibi gitti. Geri sardık.
Taner.
Ee, normalde ben tavuğun kemiğini s**mezdim ama bu tavuğu gördükten sonra köküyle beraber s**eceğim.
Sen beni bile bilirsin, ondan hiç şüphem yok.
Yani.
Dur dur ben de elleyeyim ya. Bayılırım böyle şeylere.
Bakayım ya bana.
Bakacak bir şey yok.
Ya merak ediyorum.
Etme, niye merak ediyorsun? Kızım bırak.
Üf, tamam.
Gördüğün gözler benim, duyduğun sesler benim. İki elim yakanda, her gece seni ben benim. Aldığın zevkler benim, tattığın acılar benim.
Mesela biz bir gün Fenerbahçe Beşiktaş maçında Mustafa Doğan'la top kamera bizi yakalamış. Bunlar ne yapıyorlardı? Şimdi o kadar yakın arkadaşız ki. Mesela her gün konuştuğumuz, beraber olduğumuz insan. E saha içinde top bizim kaleye gittiği zaman biz de burada bazen yani öteki tarafta kaldığımız zaman. Tabii bunlar e, şeye dışarı yansısa çok komik görüntüler çıkar yani.
Ben oturdum. Ya niye oynamadım söyleyeyim. Ben deli s**tim, akıllı s**tim, zengin s**tim, fakir s**tim, kendimden gencin s**tim, kendimden yaşlı s**tim. Sinemada, televizyonda girmediğim kalmadı ama bir oyuncu...
Özledim senin kokusunu özledim.
Ön raporda sırt bölgesindeki kesik izinin farklı yapı ihtiva ettiği yazıyor. Ne demek bu?
Göğüsten giren delici alet çok derine bilerek özellikle bastırılmış.
Yani kocam bizim eve geldi. Orada s**tı. Yolun ortasına uzandı s**tı. Tamam mı?
Ali niye s**tin sokakta? Olmaz öyle, yalan söylüyorsun.
Ne yalan söyleyeceğim be?
Ben böyle yarak görmedim böyle sevgi.
Ee, var, çok yakından ilgiliyim. Ee, mesela beni yıllardır şöhret olduğumdan beri e, rahmetli Zeki Müren'in modacısı e, Muzaffer Çahan e, küçüklüğümden beri var zaten ilgim. Mesela orada e, öğrendim. Hani makine işini falan öğrendim.
Yani yakışıyor e, demekten kendimi alamıyorum. Peki
Çok teşekkür ederim. Hepiniz beni bekleyin. Muhteşem geceler yaşatacağım sizlere. Ee, evet.
ben hayal edemiyorum.
E,
Başka bir şey olamaz ki. Göze geldik biz göze.
Mühim bir şey mi oldu validem? Kimdir bu illete tutulan kişi?
Mehmet Çelebi.
Amerika'dayken hep bir şeylerin eksik olduğunu hissettim. Düşündüm. Eksik olan ne?
Buldun mu ne olduğunu?
Buldum. A A sıcaklığı. İnsan tek başına kaldığı zaman anlıyor.